Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde fellah köftesi yapacağım. Burada bir bardak bulgurumuz var. Siz iki bardak koyabilirsiniz. Burada bir bardak un var. Siz iki bardak un koyabilirsiniz.
Emriye Hanım, 1200 aboneye çok az kaldı değil mi Emriye Hanım?
Az kaldı tabii. Burada da bir bardak kaynamış suyum var. Kaynar suyum. Yani siz iki bardak kaynamış su, iki bardak un, iki bardak ince bulgur koyabilirsiniz. Burada da kimyonum var. Bir kaşık çay kaşığıyla tuzum var. Burada da çay kaşığıyla karabiberim var. Orada maydanoz, burada kırmızı biber. Ben salça kullanmayacağım. Siz kullanabilirsiniz salça. Benim sosum var. Sos kullanacağım. Şimdi başlıyorum yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim.
Emriye Hanım, Hanım, Hanım.
Bir seferdi, bir seferdi. Yeniden mi diyeceğim? Ha. Şimdi bulgurumu kattım buraya. Kaynamış suyumu dökeceğim. 10 dakika bekleteceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Üstüne bir bez örteceğim. 10 dakika bekleteceğim. Kaşık.
Emriye Hanım, bana baksana bir.
Evet.
Emriye Hanım, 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 Hanım.
Biliyorsun bir sefer.
Emriye Hanım, şimdiki işlemimiz ne?
Şimdiki işlemimizde bulgurumuz ıslandı. Şimdi şeyini katacağım. Unu dökeceğim. Şimdi unumuzu döküyorum. Bir bardak. Siz iki bardak yaparken iki bardak un koyabilirsiniz. İki bardak bulgur koyabilirsiniz. Ben az yapıyorum. Bir yumurtamız burada. Ben salça koymuyorum. Sos koyacağım. Kırmızı biber koyacağım. Sizi salça koyabilirsiniz bir kaşık. Ben kırmızı biber koyacağım. Eşime dokunduğu için ben kırmızı biber katıyorum. Bir kaşık da buradan sos katacağım. Sosum var benim. Yani salçanın yerine ben sos kullanıyorum. Burada da kimyonum var, karabiberim var. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şimdi işleme geçiyorum yoğurmaya. Ellerimi yeni yıkamışım. Bismillahirrahmanirrahim.
Emiriye Hanım, Hanım.
Ahmet, Ahmet.
Emriye Hanım.
Efendim.
Bundan sonraki işlemimiz ne?
Bundan sonraki işlemimizi yapacağım şimdi. Yoğuracağım. Yapacağım. Birazcık sos koyayım gene. Az, az geldi o sosum benim.
Zaten biz malzemeleri açıklama kısmına yazıyoruz değil mi Emriye?
Tabii malzeme kısmına şeyine, videomun altına hepsini yazarım ben. 2 kaşık salça, 2 kaşık bilmem 2 bardak un, 2 bardak bulgur, onları hepsini yazarım ben.
Durduralım mı?
Dur dur.
Emiriye Hanım, anne, anne.
Ahmet, Ahmet. Ne yapalım sevgili izleyicilerim? Çekmeyi. Haydi aç, açtım. Tamam. Şimdi buraya bir tasına su koydum. Şimdi köftelerimizi azıcık küçük küçük alacağım, yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
O da
Parmağıyla şöyle yapabilirsin. Aha, böyle altına da azıcık un sardım, yapışmasın diye. Ne de acı? Şöyle yapacağız. Böyle böyle.
Emriye Hanım acıktın mı ya? Ben çok acıktım.
Acıkma Ahmet. Ben de acıktım ama yapar yiyeriz. Ama sana yasaktır yumurta kattığım için sen yiyemezsin. Siz salça katarsınız bir kaşık bulguruna katarsınız, bir kaşık sosuna katarsınız. Ben eşime dokunduğu için ben salça katmıyorum.
Emriye Hanım.
Düzgünce videomun altına tarifini yazarım ben.
Emriye Hanım. Sana şimdi bir sorum olacak.
Evet, sor bakayım.
Bu ne Emriye Hanım?
O kapak, sosun kapağı.
<laughs>
Ahmet, sana beni <laughs> alay edeyim. Şöyle şöyle yapıyoruz işte.
Vay, bunlar çok küçük ama ya.
Böyle olacak Ahmet, ufak olacak. İrisi güzel olmuyor.
Emriye Hanım.
Şöyle serçe parmağıyla yapacağım.
Emriye Hanım, kızartma videosu isteyenler var. Patates kızartması gelsin mi?
Var ise yaparız. Vardır, yaparız.
Yaparız yaparız.
Tabii, isteyenler var.
3-4 kişi var.
Şöyle.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Durdur Ahmet.
Emriye Hanım, şimdiki işlemimiz ne?
Şimdiki işlemde fellah köftelerimizi yaptım, bitirdim. Şimdi pişireceğim Ahmet.
Emriye Hanım.
Şöyle yapıyorum işte.
Bu çok küçük bunlar.
Bunlar böyle olacak Ahmet. Daha ben biraz büyük yaptım, daha ufak yapılıyor bu da. Can sıkısı bu. Ben de biraz büyük yaptım. Canım sıkıldığı için tek yapıyorum. Mecbur azıcık büyük yaptım.
Şimdi ocağın başına geçeceğim pişirmeye. Kaynayan suyumuza tuz atacağım. Tamam, işte bitti. Bu da en küçüğü kaldı. Şimdi bunları alalım oraya.
Emiriye hanım, hanım, hanım. Şimdiki işlemimiz ne?
Şimdiki işlemimiz köftenin suyunu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Biraz daha su kaynadak koyalım. Bunun suyu bol olsun. Suyumuz bol olsun. Azıcık daha su koyalım kaynasın. Tuzunu da atayım, öyle durdur. Bunun suyu birazcık bol olması lazım. Şimdi tuzunu atalım. Bir tatlı kaşığı da tuz atacağım. Bir tatlı kaşığından azıcık fazla ettim.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Durdur Ahmet.
Emiriye hanım, hanım. Şimdiki işlemimiz ne?
Şimdiki işlemimizde fellah köftelerimizi suya döküyorum. Kaynayan suya.
Ananı eli.
Tamam. Şimdi ne yapacağım?
Durduralım mı Emiriye Hanım?
Şimdi durdur. Bunu da döküm göstereyim. 3 bardak yemek kaşığıyla yağ koyuyorum tavamıza sosumuzu yapmak için. Buradan da sos koyuyorum. Siz mesela 5 tane domates rendeleyebilirsiniz. Ben sos koyuyorum. Bir de 3 diş sarımsağım var, onu da dökelim. 3 diş sarımsağımız var. Ben güzelce videomun altına yazdırırım. Ne kadar salça gidiyor, ne kadar şey gidiyor, onları yazdırırım hepsini. Ben şimdi böyle yaptım.
Durduralım mı Emriye?
Birazcık da kırmızı biber katalım içine. Siz mesela sosun içine bir kaşık da salça koyabilirsiniz. Ya biber salçası veyahut domates salçası, ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Şimdi bunu da bir yandan koyacağım. Bu da pişsin.
Durduralım Emriye Hanım.
Durdur Ahmet.
Şimdi Emriye Hanım çıkarıyoruz.
Şimdi köftelerimizi çıkarıyorum. Kaynattığım sosu üzerinden dökeceğim. 15-20 dakika kaynattım. Fazla kaynatmadım. Yani 10 dakika, 15 dakika yeterli. Ben 20 dakika kaynattım. Şimdi kaynayan sosumuzu üzerine döküyorum. Sıcak sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu bir güzel karıştıralım.
Oldu mu şimdi Emriye?
Oldu. Şimdi sunumunu yapacağım.
Emriye Hanım, hanım. Şimdiki işlemimiz.
Şimdiki işlemimizde fellah köftemizi yaptım. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, izlemeyi, yorum atmayı da unutmayın sevgili izleyicilerim. Hadi size hayırlı günler. Çok muhteşem oldu. Çok çok muhteşem, muhteşem güzel.